C L O üç eksi iyonu ile ilgili birincisinde demiş ki toplam çekirdek yükü kırk birdir demiş. Bakalım hemen toplam çekirdek yükü kırk bir mi? Toplam çekirdek yükü dediği arkadaşlar e, bu iyon içerisinde bulunan toplam proton sayısı demektir. Çekirdek yükü eşittir proton sayısıdır. Bunu unutmayacağız. O halde proton sayısını bulurken klorun proton sayısı artı üç tane oksijenin proton sayısını toplamam lazım. Klorun toplam sayısı, e, proton sayısı on yedidir. üç çarpı diyorum. Oksijenin sadece bir, bir oksijenin proton sayısı sekiz olduğu için üç tane de oksijen olduğu için üç çarpı sekiz diyeceğim. Buradan da kırk bir olarak bulmuş olurum. Görüldüğü üzere demek ki bu ifade doğrudur. Yani toplam çekirdek yükümüz kırk birdir. Çünkü toplam proton sayımız kırk birdir. O halde bir doğrudur. Gelelim e, diğerine. Toplam nükleon sayısı kırk üçtür demiş. Arkadaşlar nükleon sayısı demek kütle numarası demektir. E, tek tek yine kütle numarası üzerinden gideceğim. Yine arkadaşlar şuradaki eksi yükümüz yani negatif olan şu e, iyon yükümüzü işin içerisine katmayacağız. Klorun e, kütle numarası ve oksijenin kütle numarası üzerinden yürüyeceğiz arkadaşlar. C L O üç olduğu için e, klor diyorum. Artı, artı diyeceğiz. üç çarpı oksijen. Bu üç tane oksijen olduğu için. Arkadaşlar klorun e, atom numarası, e, pardon kütle numarası kaçtır? otuz beş. Oksijenin kütle numarası nedir? on altı. Bunları kullanacağız. Dolayısıyla klorun e, kütle numarası otuz beş. üç çarpı diyorum. Oksijenin kütle numarası on altıdır. Dolayısıyla üç, e, otuz beş artı üç çarpı on altıdan seksen üç olacaktır. O halde arkadaşlar e, toplam nükleon sayısı kırk üçtür demiş. Hayır, kırk üç değildir. Toplam nükleon sayısı seksen üç olarak bulunacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacaktır. Gelelim bu sorumuza. Burada H C O üç, C iki O dört, iki eksi ve S O iki demiş. Yukarıdaki verilen taneciklerden hangisinin toplam elektron sayısı N O üç eksi taneci ile aynıdır diye söylemiş. Öncelikle arkadaşlar toplam tanecik sayısı dediği için bunların tek tek e, protonlarını, elektronlarını, e, nötronlarını tek tek bulmam ve toplamam gerekecektir. Birinci ifademizde H C O üç'e bakalım. Bunun için iyon yükü eşittir proton eksi elektron diyeceğim arkadaşlar. Öncelikle demek ki e, buradan protonu bilmem lazım. Diğer türlü yürüyemem. Dolayısıyla proton sayısı eşittir H artı karbon artı üç çarpı oksijen diyoruz. Hidrojenin protonu bir, karbonun protonu altı, üç çarpı diyorum. Oksijenin protonu ise sekiz. Bunları topladığım zaman arkadaşlar bu iyonun toplam proton sayısını otuz bir olarak buldum. Buradan da iyon yükü eşittir proton eksi elektron diyeceğim. İyon yükümüz eksi bir eşittir protonumuz otuz bir eksi elektron diyorum. Buradan da arkadaşlar elektron sayısını kaç olarak bulacağız? otuz iki olarak bulacağız. Demek ki bunun protonu otuz iki, elektronu, e, protonu otuz bir, elektronu ise otuz ikidir.
Hangisinin, ha, ne diyor burada? Hangisinin toplam elektron sayısı demiş. Toplam elektron sayılarını bulacağım. O halde birincisinin elektron sayısı otuz ikidir. Gelelim ikinci ifademize, yani C iki O dört iki eksiye. Yine arkadaşlar diyeceğim ki bunun elektronu bulmam için iyon yükü eşittir proton eksi elektron. Şimdi iyon yükümüz eksi iki ama ben burada proton sayısını bilmiyorum. O halde direkt proton sayısını bulmam lazım. Proton sayısını bulurken C iki dediği için iki çarpı C diyeceğim, artı dört çarpı O diyorum çünkü dört tane de oksijen vardır. iki çarpı diyorum arkadaşlar, karbonun proton sayısı nedir? altı. Artı diyorum. dört çarpı diyorum. Oksijenin proton sayısı sekiz. Buradan da iş, e, işlemimizi yaptığımız zaman bu e, kökün içerisindeki toplam proton sayısını kırk dört olarak bulmuş olacağım. O halde geliyorum buraya, proton yerine kırk dört yazıyorum. Eksi elektron. Buradan da elektron sayımızı kaç olarak buluruz? kırk altı olarak bulmuş olacağız. Bize şunları soruyor. Bunlarla ilgili karşılaştırma yapacağım. Yani elektronlarla ilgili karşılaştırma yapacağım. Şöyle net bir şekilde belirleyelim. Gelelim S O ikiye. S O ikide arkadaşlar e, yüksüz bir tanecik olduğu için zaten direkt proton sayısı elektron sayısına eşit olacaktır. Bunun için S diyorum artı iki çarpı O diyorum. Kükürtümüzün e, proton sayısı veya elektron sayısı eşit olacağı için on altı diyorum. Artı iki çarpı oksijenin ise sekizdir. Buradan da arkadaşlar otuz iki olarak bulmuş olacağız. Demek ki arkadaşlar S O ikiye ait elektron sayımız ise otuz ikidir. Bu da tamam. Ama arkadaşlar bize diyor ki bunlardan hangisinin diyor N O üç eksi iyonunun elektron sayısıyla aynıdır demiş. Elektron sayısıyla e, eşittir. Şimdi öncelikle N O üç eksinin e, elektron sayısını bulmam için iyon yükü eşittir proton eksi elektron diyeceğim. İyon yükümüz nedir? Eksi bir. Protonu biliyor muyum? Hayır. Bunu bilmem için işlemi yapmam lazım. Proton için N O üç için arkadaşlar N diyorum artı üç çarpı oksijen. E, kükürt, e, pardon azotun proton sayısı yedi artı diyorum üç çarpı oksijenin e, proton sayısı sekiz. Buradan da topladığım zaman otuz bir olarak buluyorum. O halde geliyorum otuz biri burada yerine yazıyorum arkadaşlar şurada. Eksi elektron diyorum. Buradan da elektron sayısı otuz iki olarak bulmuş olacak. Peki burada otuz iki olan hangisidir? Tabii ki şudur arkadaşlar, S O iki. Diğerlerine baktığımız zaman kırk altı, otuz iki. Aynı zamanda şunu da otuz ikiymiş arkadaşlar. Demek ki bir ve üç, üçün, e, otuz iki olduğu için bir ve üçü, üçün elektron sayıları eşit olmuş olacaktır. E, yani cevabımız bir ve üç olacak. Bize şöyle bir tanecik verilmiş. Bunun kütle numarası A, e, atom numarası B ve elektron sayısı C verilmiş. Taneciği ile ilgili A eşittir B eşittir C olabilir. Arkadaşlar A, B ve C birbirine eşit olabilir mi? Olabilir. Hemen aklımıza ne gelecek? Hidrojen gelecek. Mesela hidrojenin nedir? bir, bir, bir şeklindedir. Yani hidrojenin kütle numarası bir, proton sayısı yani atom numarası birdir. Nötr olduğu için elektron sayısı da birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla e, bu eşitlik sağlanabiliyor mu? Evet, sağlanabiliyor. O halde birinci ifademiz doğrudur. ikiye bakalım. B eşittir C artı iki ise, yani B eşittir C artı iki ise C artı iki, demek ki şöyle topladığım zaman B'ye eşit oluyor ise A büyük B büyük C olabilir. Yani olabilir arkadaşlar, neden olmasın? Ee, mesela buraya ben artı iki denir, e, dersem e, burası mesela beş olsun. Buraya topluyorum yedi. Dolayısıyla iki artı beş eşittir yedi. Yani A büyük değil mi? Mesela burası da dokuz olsun veya on olabilir. A büyük yani dokuz büyüktür B yani yedi, o da büyüktür C yani beş. Bu şekilde olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla ikinci ifademiz de doğru olabilir. Gelelim üçüncü ifademize. B eşittir C ise tanecik yüksüzdür demiş. B eşittir C ise arkadaşlar e, tanecik yüksüzdür. Neden? Proton eşittir elektron olacaktır. Yani şurası sıfır olacaktır. Elektron sayısı proton sayısına eşit olacaktır. O halde bu durumda da e, bu atomumuz ne olacaktır? Yüksüz olacaktır. Gelelim bu sorumuza. K iki eksi ve L bir artı iyonları M atomuna ikişer elektron verdiklerinde taneciklerin son yükleri nasıl olur demiş. Öncelikle arkadaşlar elektron verecek. Yani hem bu hem de şu M atomuna kaç elektron veriyor? iki elektron verecektir. Sonuç itibariyle arkadaşlar M atomumuz e, K'dan iki elektron, L'den iki elektron alacak ve toplamda dört elektron almış olacak. Öncelikle K iki eksi iyonumuza bakalım. iki tane elektron vereceği için elektronu nereye yazmam lazım? Ürünler kısmına yazıyorum. Dolayısıyla şöyle kimyasal formülümüzü yazalım. Şimdi şuradaki yük denklemimiz eksi iki. O halde şuradaki toplam yük denklemimiz de eksi iki olacaktır. Dolayısıyla iki elektron verdiği için zaten iki eksi olacaktır. Bu durumda K ne olacaktır? sıfır olacaktır. iki elektron vermiş hali bu durum e, bu şekilde olacaktır. E, o halde K'nın son halde e, yükü sıfır olacaktır arkadaşlar. Gelelim L'ye. L'nin e, yükü nedir? Artı birdir. iki elektron verdiği zaman elektronun verdiği için yine elektronun ürünler kısmına yazıyorum. Buradaki toplam e, yani girenler kısmındaki Üstteki yük denklemde artı bir. Dolayısıyla şuranın da ne olması lazım? Artı bir. Buradan eksi iki geliyor. Buranın tamamının artı bir olması için şuranın kaç olması gerekir? Artı üç olması gerekir ki artı üç artı eksi iki e, diyeceğim. Buradan da artı bire ulaşmış olacağım. Son durumda iki elektron verdiğinde arkadaşlar e, L atomu L üç artıya dönüşecektir. M'ye bakalım arkadaşlar. M atomumuz hem K'dan iki elektron hem de L'den iki elektron alacaktır. Toplamda da dört elektron alacaktır. Bu durumda M artı diyorum, dört elektron aldığı için e, elektronları girenler kısmına yazıyorum. İşaretimi yazdıktan sonra arkadaşlar şuradaki yük denkleme baktığımız zaman dört çarpı eksi bir, şöyle dört çarpı eksi bir e, ne olacaktır? Şuradaki yük denkliği eksi dört olacaktır. Demek ki arkadaşlar burası eksi dört ise şuranın da ne olması lazım? Eksi dört olması lazım. Bu durumda M dört eksi olacaktır. O halde hemen bakalım. Sonuç itibariyle arkadaşlar K hangi konumda olacak? sıfır, yani üstü sıfır olacaktır. L üstü üç artı olacaktır. M ise dört eksi şeklinde olacaktır. Diğer sorumuza gelelim. Nötron büyüktür, proton büyüktür, elektron e, ilişkisinin olduğu bir tanecik nasıl olabilir? Buna göre bir yorum yapacağız. Öncelikle nötron protondan büyük olsun. Nötronumuzu atıyorum otuz iki diyelim. Protonumuz ne olsun? otuz bir. Ve aynı zamanda diyor ki proton da elektrondan büyük. Proton elektrondan büyük olması için bunun katyon olması lazım. Neden? Artı bir ile e, neyi toplarsam otuz bir olur. otuzu toplarsam otuz bir olacaktır. Bu ifadeyi sağlıyor mu? Sağlıyor. Nötronumuz nedir arkadaşlar? otuz iki en büyük. Proton otuz bir, elektron ise otuz olacaktır. Şurada da zaten verdik. Yani bunu sağlıyor. Bu taneciğimiz bu şekilde katyon olması gerekir diyoruz. Gelelim diğer sorumuza. Diyor ki yukarıda atom orta parçacıkları verilen bağıl yük, bağıl kütle değerlerinin hangileri, e, hangileri doğrudur? Arkadaşlar protonun e, bağıl yükü artı birdir. Bağıl kütlesi ise bir A K B'dir. Nötronun arkadaşlar bağıl yükü sıfırdır. E, bağıl kütlesi ise bir A K B'dir. Elektronun e, bağıl yükü eksi birdir. Bağıl kütlesi ise bir bölü bin sekiz yüz kırk A K B'dir. Dolayısıyla arkadaşlar bunların üç, üçü de doğrudur. üç ifademiz de doğru olacaktır.